Evet çocuklar, şu an tekrar edeceğimiz konu olasılık konusu. Olasılık, hayatımızdaki her şey olasılıklara bağlı değil mi? Tesadüf, rastlantı, günlük hayatımızda çok sık kullandığımız bir kelime. Özellikle hava durumlarını sunanlar, meteoroloji ne diyor? Şu kadar olasılıkla hava şöyle olacak vesaire. Olasılık çocuklar kesin olmayan, rastlantı sonucu oluşan olaylar olasılık dediğimiz kavramla hesaplanıyor çocuklar. Olasılıkta 4 kavram öğreneceğiz. Bunlardan biri deney. Deney yapılan işleme denir. Mesela zar atma deneyi, para atma deneyi, kart çekme deneyi. Yani çocuklar hangi işlemi yapıyorsak o bizim deneyimizdir. Aynı şekilde deneydeki tüm olası sonuçlara örnek uzay diyoruz. Zaten adından da anlaşılacağı üzere uzay deyince bir tüm, insanın tüm diyesi geliyor, kaplıyor gibi hissediyorsun. Tüm olası sonuçlar örnek uzaydır. Mesela para atma deneyinde örnek uzay nedir? Para atınca ya yazı gelebilir ya da tura gelebilir değil mi? O zaman benim tüm sonuçlarım bu. Yani örnek uzayım yazı ve tura. Zar atma deneyinde örnek uzayım 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunlar benim çocuklar örnek uzayımdır. Aynı şekilde olay. Olay çocuklar bir deneyde olması istenen sonuç yani şarttır. Şart koşuyor. Mesela okulda size şöyle örnek vermiştik. Arkadaşın sana çıkışta geleceksin. Gelmezsen küserim dedi. Ne yaptı? Şart koştu değil mi? Yani eğer sen çıkışta yanına gitmezsen küseceksin, bir olay oluşacak. Aklınızda buradan kalsın. Bir şart varsa o bir olaydır. Mesela zar atma deneyinde 3 gelmesi. Sana şart koşuyor. 3 gelmesi olasılığını istiyor. Bu bir olay. Paranın tura gelmesi. Paranın tura gelmesini istiyor. Şartı tura gelmesi. Bu da bir olaydır çocuklar. Çıktı ise deneyde elde edilebilecek her sonuç bir çıktıdır. Mesela çocuklar zar attım. Çıktılarım neler, neler olabilir? 1 gelmesi benim için bir çıktı. 2 gelmesi bir çıktı. 3 gelmesi bir çıktı diyebiliriz. Ama 10 gelmesi bir çıktı değildir zar atma deneyinde gibi düşünebilirsiniz. Çocuklar olasılık iki kısımdır. Olay, kesin olay ve imkansız olay diye iki başlığı vardır. Kesin olay nedir? Her koşulda gerçekleşebilecek olay. Mesela madeni para atınca yazı veya tura gelmesi. Başka bir durum olabilir mi? Olamaz. Kesindir. Zar atınca 7'den küçük sayma sayısı gelmesi. Mecbur 7'den küçük olacak 6'ya kadar.
Diyebiliriz. İmkansız olay gerçekleşme ihtimali olmayan olaydır. Mesela kedinin uçması. İmkansız olay. Zarın 6'dan büyük gelmesi. O da imkansız olaydır çocuklar. Bir de olasılık sorularında şu kavramlara çok rastlayacaksınız. Daha az, eşit, daha fazla gibi kelimeler. Mesela bir paranın yazı ya da tura gelmesi nokta nokta olasılıklıdır. Nasıl olasılıklı? Eşit olasılıklı. %50, %50. Ya yazı gelir yarı ihtimalle ya da tura gelir. O zaman eşit olasılıklıdır. Yani eşit kavramını kullanırız. 10 kız 11 erkek olan sınıftan seçilen öğrencinin erkek olması nokta nokta olasılıklıdır. Erkek öğrenci daha fazla olduğundan kızlardan daha fazla olasılıklıdır. Zarın üst yüzüne 3'ün katı gelmesi olasılığı 2'nin katı olması olasılığından nokta noktadır diyor. Zarın üstüne 3'ün katı gelme olasılığı 3 ve 6 olur. 2'nin katları 2, 4, 6. O zaman 3'ün katı 2 tane iken zarda 2'nin katı 3 tane. O zaman 3'ün katı gelme olasılığı daha azdır diyebiliriz. Ve çocuklar, olasılık sorularında kullanacağımız anahtar formül olasılık eşittir istenen durum sayısı bölü tüm durum sayısı. Bizden istediği durumun sayısını paya yazarken olabilecek tüm durumların sayısını paydaya yazarız. Bununla ilgili örneklerimize bakalım isterseniz. Kızlar 3 ve 5. 3'ü gözlüklüymüş kızların, 5'i gözlüksüzmüş. Erkeklerin 6'sı gözlüklüyken 4'ü gözlüksüzmüş. Kız olma olasılığını istiyor. Burada toplam kaç kişi var kızlar ve erkekler? 18. Paydaya 18 yazıyorum. Kızlar toplam kaç kişi? 8. Üste yazıyorum. 8 bölü 18. 8'i 2 ile sadeleştirdim 4. 18'i 2 ile sadeleştirdim 9. Erkek olma olasılığı. Tüm kişimiz 18'di, paydaya yazdım. Erkeklerin toplamı 10, paya yazdım. 10 bölü 18, 2'ye böldüm 5 bölü 9. Gözlüklü olma olasılığı. Gözlüklüler toplam kaç kişi? Kızlarda ve erkeklerde 9 kişi. İstediği şey gözlüklü olması. 9'u paya yazıyorum. Tüm kişi 18 paydaya yazıyorum. 9'u 9'a böldüm 1, 18'i 9'a böldüm 2, 1 bölü 2 şeklinde sadeleştirdim. Gözlüksüz erkek olma olasılığı. Tüm kişi 18 paydaya yazdım. Gözlüksüz erkek kaç kişi? 4 kişi. Onu da paya yazdım. 2 ile sadeleştiriyorum. 2 bölü 9.
Gözlüklü kız olma olasılığı. Tüm kişi sayısı 18. Gözlüklü kız olması olasılığı 3. Paya yazdım. 3 ile sadeleştiriyorum. 1 bölü 6. Çocuklar, olasılık sonuçları her zaman ama her zaman 0 ile 1'in arasındadır. Hocam olasılığın sonucu 3, 10, 100, 1000 çıkamaz mı? Hayır, çıkamaz. 1'i geçemez. Hocam eksi 1, eksi 10 olabilir mi? Hayır, sıfırın da altına inemez. Eğer olay imkansızsa olasılık sıfırdır. Kesinse olasılık 1'dir. Diğer durumlarda olasılık sonucu her zaman 0 ile 1'in arasındadır. Alan içeren bir olasılık sorusu da çözelim çocuklar. Rastgele yapılan atışın boyalı bölgeye gelme olasılığı kaçtır diyor. Şimdi burada sayılar yok. Bir yüzey var, bir alandan bahsediyor. Hemen karenin alanını bulmam lazım. Tüm alan nedir? Tüm karenin alanı 6 kere 6 36'dır. Boyalı alanı nasıl bulabilirim? Büyük karenin alanından küçük karenin alanını çıkarırsam boyalı yerin alanı kalır. 36'dan 3'ün karesi 9'u çıkarıyorum. 27. İstediği yer 27. Tüm durum ne? Tamamı büyük alan 36. Bunları 9 ile sadeleştirirsem 3 bölü 4 sonucuna çocuklar ulaşmış oluruz. Olasılık soruları bu şekilde bu kurallara dikkat edilerek çözülebilir çocuklar. Hepinize kolay gelsin diyorum.